Herkese A V Yayınlarından merhabalar. Bugün birinci dönem birinci yazılıya hazırlığı birlikte yapacağız. sekizinci sınıflarım için nelere hazırlanması gerekiyorlar, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunları tek tek konuşuyor olacağız. Bu videomuzda kısa bir özetten sonra önümüze çıkabilecek olan soruları da değerlendireceğiz. Dikkatli bir şekilde dinlemeyi unutmayalım. Şimdi ilk ünitemiz kaza ve kader inancıydı. Biz de ilk sınavda ilk ünitemizden sorumluyuz. Ancak ünitenin hemen devamında biliyorsunuz ki İslam'da yardımlaşma ve dayanışma ünitesi geliyor. Oraya ufaktan bir giriş yapılmış olabilir. İslam'da yardımlaşmanın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar gerekli olduğunu ayetler ve hadislerle belki anlatılmış olabilir. Çok ufak belki bir tane soru gelebilir ama bunu zaten yorum bazında soracağı için oraya çok değinmiyorum. Bizim için en önemli olan nokta kazanın ne olduğu, kaderin ne olduğu, evrendeki yasaların neler olduğu ve yine kaderle ilgili kavramların nasıl anlaşılması gerektiği. Dolayısıyla hemen derste vakit kaybetmeden geçelim. Kader ve kazayı nasıl tanımlıyoruz? Burada da ifade ettiğimiz üzere Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesini biz kader olarak nitelendiriyoruz. Zaten şu takdir ifadesi var ya, bizim için en önemli ipucu burada yer alıyor. Neden? Takdirin içinde zaten kader var değil mi? Kader. Yani Allah ister, diler, güç yetirir ve bunu var eder. Ya da bunu var etmiştir, bunu planlamıştır, programlamıştır diyeceğiz. Yine varlıkları istediği şekilde ve biçimde var etmesi, insanların özgür iradeleriyle yapacaklarını önceden bilmesi de yine kader olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla ben aslında Allah'ın birden fazla sıfatını burada ifade etmiş oluyorum. En sonunda ona değineceğim. Ama ben şunu söyleyebiliyorum. Eğer bana plandan, programdan, henüz gerçekleşmemiş bir durumdan bahsediyorsa ben bunu kader olarak nitelendirebilirim. Tamam mı? Neden? Çünkü e, kader Allah'ın planladığı, programladığı, işleyişe koyduğu şeyleri de ifade ediyor. Eğer gündelik bazda örnek verecekse ecek acak gibi, yani henüz gerçekleşmemiş plan dahilinde olan şeyleri de ifade edebilir. Hocam gündelik hayatta kaderin ne alakası var diyebilirsiniz. Evet, ama örnekleri bazen bu şekilde verebiliyor. Sizin burada ayırt etmeniz gereken şey henüz gerçekleşmemiş olan bir şey mi yoksa gerçekleşip olup bitmiş bir şey mi? Bunun ayrımını yapmak gerekiyor, tamam mı? Kazaya baktığımda ise ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin, yani kaderin yeri ve zamanı geldiğinde Allah tarafından yaratılmasını ifade etmekte. Burada bizim için en önemli nokta yaratılma ifadesi. Yani Allah'ın tekvin sıfatından bahsediyor. Az önce demiştim ya, aslında kaza ve kader Allah'ın dört sıfatı ile alakalı. Hangi sıfatlar? Ben bunu iki tek diye kodluyorum. İki dediğimiz ilim, kudret, irade ve tekvin sıfatı, tamam mı? İrade, ve tekvin sıfatı olacak. Hemen kısaca anlam verelim. Aslında kader ve kaza dediğimiz şey Allah'ın her şeyi bilmesi, her şeye gücü yetmesi, her şeyi dileyip isteyebilmesi ve her şeyi yaratması anlamı taşıyor. Yani kazaya ve kadere iman demek Allah'ın bu dört sıfatına inanmak demek olarak ifade edilebilir. Yani eğer size evrendeki düzenden, işleyişten, Allah'ın yarattığı şeylerden örnek veriyorsa aslında kazadan, kaderden, ölçüden, nizamdan bahsediyor diyebilirsiniz. Geldik kader ve evrendeki yasalara. Dedik ki Allah her şeyi belli bir işleyişe göre, belli bir e, düzene göre, belli bir amaçlara göre yaratmış. Ve bunlar devamlılığı gelen şeyler. Mesela bir canlının e, üremesi. Allah Teala canlıları yarattı ve onlar belli bir kuralla üremeye devam ediyorlar, değil mi? Yani belli bir şeyin olması lazım ki üreyebilmeleri için. İşte biz bunu biyolojik yasayla açıklıyoruz. Ya da madde ve enerji boyutuna baktığımda bunu fiziksel yasaya girdiğini söylüyorum. Ya da sosyolojik anlamda, toplumsal anlamda bir durum varsa, işte suçluların cezalandırılması gibi, eşit gelir dağılımı gibi, adaletli gelir dağılımı gibi durumlardan bahsediliyorsa ya da geçtiğimiz kavimlerden örnek veriyorsa, yani birden fazla insanı ilgilendiren bir şeyden bahsediyorsa bunun toplumsal yasa olduğunu söylüyorum. Aslında çok basit, çok keyifli, bulmaca gibi ama dikkatli bakmak gerekiyor, tamam mı? Ayetlere de, hadislere de, metinlere de. Hemen bakalım fiziksel yasa için ne demişiz? Deney, gözlem ve araştırmalar sonucunda insanlar tarafından tespit edilebilir demişiz. Doğru. Aynı zamanda şunu eklemek istiyorum. Madde ve enerji ile alakalı. Tamam mı? Madde ve enerji. Mesela belli bir su kütlesini düşünelim. Yeryüzünde bulunan su, suyun belli bir sıcaklığa maruz kaldığında sıvı halden gaz haline geçmesi, sonra yükselmesi, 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 ardından tekrar gazdan sıvı hale, sıvı forma dönüşmesi maddenin hal değişimiyle alakalıdır. Ve biz bunu kısacası nasıl ifade ediyoruz? Su döngüsü diye ifade ediyoruz. Eğer madde varsa, maddenin hal değişimi varsa ben bunu ne diye ifade edeceğim? Fiziksel yasa diye ifade edeceğim. Anlaştık mı? Ya da bir buzun erimesi. Yani bir buz kütlesi belli bir soğukluğa sahip ve bunu belli bir ısıda tuttuğunuzda ne yapıyor? Erimeye başlıyor. E madde hal değiştirdi mi? Evet, hal değiştirdi. Fiziksel yasa mı? Evet, fiziksel yasa. Ya da gece gündüzün oluşumu ya da ne bileyim işte mevsimlerin değişmesi ya da ne olabilir? Gezegenlerin hareketleri, dünyanın, güneşin hareketleri. Bunların her biri madde ve enerjiyi ifade ettiği için fiziksel yasa olarak ifade edilmeli. Biyolojik yasaya geldim. Yüce Allah'ın bitki, hayvanlar ve insanların yapı ve işlerine göre, işlevlerine göre kurmuş olduğu yasalar. Ben bunu kısaca diyeceğim ki canlı ile alakalı her şey. Canlılığa dair her şey biyolojik yasadır. Tamam mı? Bir bitkinin büyümesi için sıvıya ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Doğru mu? Doğru. Eğer susuz bırakırsan ölür mü? Evet. Yani bunun her aşaması biyolojik yasadır. Bir annenin karnında bebeğin büyümesi, gelişmesi, doğum zamanı geldiğinde dünyaya gelmesi, bunların her bir aşaması biyolojik yasadır. Yani doğmak, ölmek, canlılığı yitirmek yani her türlü canlı ile alakalı her türlü özellik biyolojik yasadır. Mesela timsahların göz kapakları, işte timsahların diş yapısı ya da kutupta yaşayan hayvanların işte yağ tabakasının kalın olması ya da kalın bir kürke sahip olması gibi gibi özellikler her birisi biyolojik yasa örneği diyeceğim. Toplumsal yasalara geldiğimde ise toplumun sağlıklı bir şekilde varlığını sürdürebilmesi için uyulması gereken kurallar olarak görüyorum. Mesela bir toplumda adaletsizlik varsa o toplum e, ilerleyebilir mi? Sağlıklı bir şekilde, huzurlu bir şekilde varlığını sürdürebilir mi? Hayır. Suçlular cezalandırılmıyorsa, insanlara adaletli gelir sağlanmıyorsa ya da işte insanlar arasında fakirlik, zenginlik açısından ciddi bir fark varsa bu toplumun sağlıklı olmasından, huzurlu olmasından, kendini geliştirebilmesinden bahsedebilir miyiz? Hayır. Dolayısıyla toplumu bir arada tutan, toplumu huzurlu bir şekilde ileriye atacak şeyleri aslında biz toplumsal yasada görüyoruz. Suçlular cezalandırılacak, adalet sağlanacak, herkese eşit gelir dağılımı, daha doğrusu adaletli gelir dağılımı sağlanması gerekiyor. Ya bu gibi örnekler verilirse ben toplumsal yasa diyeceğim. Artı olarak Kur'an-ı Kerim'den geçmiş kavimlere dair de bilgi verebilir. Yani eğer size kıssadan bahsediyorsa, kıssalardan, kavimlerin kıssalarından bahsediyorsa onu da yine toplumsal yasa örneği olarak alabilirsiniz. Büyük oranda toplumsal yasayla ilgilidir. Geldik irade kavramına. İradenin kaderle çok büyük etkisinin olduğunu söyledik. Çünkü maalesef ülkemizde insanlar kendi üzerine düşen şeyleri yapmadığında doğan kötü sonuçları kadere atıyorlar. Yani yapması gereken şeyi yapmıyor, kötü bir olayla karşılaşıyor, diyor ki bu da Allah'tan. Ya da en basit tabirle bizim içinde bulunduğumuz durumdan bahsedelim. Bir öğrenci üzerine düşen şey nedir? Bir öğrencinin ders çalışmaktır, düzenli çalışmaktır, değil mi? Sorumluluk bilinciyle hareket etmektir. Ama bütün bunları yapmadan başarıyı elde edemediğinde, başarısızlığı elde ettiğinde öğrenci diyor ki zaten yani kaderimde yokmuş bu okulu kazanmak ya da işte bu yere gitmek, başarıyı elde etmek zaten kaderimde yokmuş diyor. Oysa bunun çok çok yanlış olduğunu, başarının da aslında birçok şeyin de irademize bağlı olarak şekillenebileceğini biz burada ne yapıyoruz? Öğrenebiliyoruz. Yani bizim irademizle şekillendirebileceğimiz bir alan var. Bir de istesek de değiştiremeyeceğimiz bir alan var. Biz o yüzden iradeyi iki kısma ayırıyoruz. Bir tanesi bizim sınırlı da olsa seçme hakkına sahip olduğumuz alan, yani cüzi irade. Bir diğeri ise seçme ve dileme hakkımızın olmadığı, Allahü Teala'nın bizler için seçtiği, bizler için belirlediği külli irade kapsamını ifade etmekte. Burada da ifade etmişiz. İrade kavramı Allah'ın veya insanın ilgili seçeneklerden birini seçip uygulaması olarak tanınır. Yani aslında seçme, dileme ya da seçenekler arasında tercih edebilme yetisidir irade. E, ve bunu iki bölümde incelediğimizi söyledik. Bir tanesi külli iradeydi. Zaten külli her şeyi içine alan demek. Yani Allah'ın iradesi. Her şeyin üstünde bir iradeden bahsediyor. Allah'ın sınırsız iradesine verilen isimdir.
Bizim cinsiyetimiz, ırkımız, anne babamız, bütün bu durumlar Allah'ın iradesine bağlıdır. Yani bunlarda herhangi bir değişiklik yapamayız. Cüz'i irade ise sınırlı sonlu irade demek. Yani insanın iradesini ifade ediyor. İş, eş ve arkadaş seçimleri cüz'i iradeye ne yapıyor? Giriyor. Yani istediğimiz kişiyle arkadaşlık ediyoruz. İstemediğimizde yollarımızı ayırıyoruz. Yine aynı şekilde e, işimizi de öyle. Ben öğretmen olmak istedim, öğretmen oldum. Ya da başka bir meslek seçebilirdim. Daha başka bir yerde olabilirdim. Ama bunu seçtim ve bunu yaşıyorum. Bu benim irademe bağlı. Geldik kaderle ilgili kavramlara. Kaderle ilgili kaç kavram öğrendik? altı yedi tane kavram öğrendik ama bunlardan en önemlisi ve en çok karşınıza çıkacak olan tevekkül arkadaşlar. Neden? Aslında bu rızık olsun, ömür eceli tam katmıyorum ama başarı, başarısızlık, emek, rızık, sonra işte burada hastalık, sağlık da eklenebilir. Hastalık, sağlık, bunların aslında her biri tevekküle bağlı. Şöyle örneklendirelim, şöyle özetleyelim burayı. Bir kişi kendisini sağlıklı kılacak yolları biliyor mu? Evet. Egzersiz yaparsın, dengeli beslenirsin, sağlıklı beslenirsin, uyku düzenine dikkat edersin. Bunlar senin sağlıklı kalman açısından önemli şeylerdir, değil mi? Ama sen bunları yapmaz da hasta olursan sen bunu Allah'a atabilir misin? Ya işte Allah'tan geldi bu da. Ya da işte sen hiçbir şeye dikkat etmiyorsun. Uyku düzenin berbat, yemek düzenin berbat, sağlıklı beslenmiyorsun, yediğine içtiğine asla dikkat etmiyorsun. Sonra diyorsun ki Allah'ım inşallah sağlıklı olurum. Hayatıma sağlıklı bir şekilde devam ederim. Böyle bir şey mümkün mü? Elbette değil. Dolayısıyla bize aslında hepsi tevekküle ulaştırıyor. Ya da başarı, başarısızlık. Ben beni başarıya götürecek yolları biliyorum. Düzenli çalışırsam, faydalı, doğru bir şekilde çalışırsam büyük oranda başarıyı elde edebilirim. Değil mi? Yani sınava çalışmayan bir öğrencinin Allah'ım inşallah yüksek not alırım demesi tevekküle uymayan bir davranış. Bir başka örnek verelim, bir başka örnek verelim. Nedir mesela, işte hep kitaplarda da görürsünüz. Bir çiftçi diyor ki ben güzel ürün elde etmek istiyorum, verimli ürün elde etmek istiyorum, çok güzel para kazanmak istiyorum. Güzel. E ne yapacaksın? Bir kere toprağı bakacaksın, toprak verimli mi değil mi? Kullandığın ilaç, kullandığın tohum, bunlar iyi mi, kötü mü? Değil mi? Bunların her birini ölçüp tartman gerekiyor. Sen iyi toprak kullanmazsan, daha doğrusu iyi olan, verimli olan toprakta iş yapmazsan ya da güzel tohum, faydalı tohum, iyi bir tohum kullanmazsan o zaman yüksek bir verim elde etmen mümkün mü? Değil, değil mi? Ya işte Allah'ım inşallah bana bol bol rızık ver, bol bol ürün ver demek ne kadar saçma, değil mi? Sen bir kere toprağın elverişli değil. Doğru düzgün sulamamışsın, doğru düzgün ilaçlamamışsın, bitkinin tohumunu iyi seçmemişsin. Dolayısıyla senin bir şey elde etmen mümkün değil. O yüzden sen bunu tevekküle bağlayamazsın. Ben Allah'a dayandım, ben Allah'a güvendim, İşte inşallah Allah bana çok çok ürün verir diyemezsin. Demem o ki aslında bütün hepsi bir noktada tevekküle çıkıyor. Peki tevekkül ne demek? Tekrar bakalım. Kişinin üzerine düşeni yaptıktan sonra, bak cüzi iradesiyle elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmak, Allah'a dayanmak.
Güvenmek. Bu ifadeleri görürseniz muhakkak bunun tevekkül olduğunu söyleyeceksiniz, tamam mı? Öğrencisin, çalıştın, çabaladın, sınava gireceksin. Allah'ım inşallah güzel bir not alırım. Bu tevekküldür, doğru bir örnektir ve sizin yüzde doksan, yüzde seksen ne yapar? Başarıya götürür. Sağlıklı olmak istiyorsun, hasta olmak istemiyorsun, sağlıklı beslendin, dengeli besleniyorsun, yediğine içtiğine dikkat ediyorsun, uyku düzenine dikkat ediyorsun, işte egzersiz yapıyorsun ve diyorsun ki Allah'ım inşallah sağlığımı böyle koruyabilirim. Doğru bir tevekkül örneği. Ama tam tersini biz tevekkülle bağdaştırmıyoruz. Yani ben Allah'a dayandım, ben Allah'a güvendim mantığı yok. Emek rızık olarak düşünelim. Hiç çalışmayan bir insanın ekmek elden su gölden geçinmesi mümkün mü? Elbette ki değil, değil mi? Çalışmadan yemek olmaz. E, emek etmeden aş olmaz. Dolayısıyla ne yapacağız? Çalışacağız, çabalayacağız. Rızkın bol olması için ya da bereketli olması için Allah'a dua edeceğiz. Bu noktada doğru bir tevekkül anlayışından bahsedebiliyoruz. Geldik Hazreti Musa'ya. Ne diyor burada? Kardeşi Hazreti Harun ile birlikte Firavun'a karşı tevhid mücadelesi vermiş. Firavun'a karşı mücadele ettiğini zaten biliyorum ama şu nokta benim için çok önemli. Kiminle birlikte? Hazreti Harun'la birlikte. Allah Teala Hazreti Musa'ya peygamberlik görevi verdiğinde Hazreti Musa diyor ki Harun'un dili, kardeşim Harun'un dili benden daha düzgündür. Onu bana vekil kıl diyor. Allah Teala da Hazreti Musa'nın duasını kabul ediyor. Böylelikle Firavun gibi azılı bir düşmana karşı iki peygamberin mücadele verdiğini, onunla tevhid mücadelesini yürüttüğünü ifade edebiliyoruz. Kendisine Tevrat indirildiğini öğrendik, biliyoruz. Asasının yılana dönüşmesi, Kızıldeniz'in ikiye ayrılması gibi ya da elinin bembeyaz olması, yedi beyza dediğimiz mucizenin gerçekleşmesi gibi mucizeleri var. İsrailoğullarına gönderildiğini biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de adının çokça zikredildiğini ve ulul azm yani azmiyle, kararlılığıyla, sabrıyla anılan ve ön plana çıkan beş büyük peygamberden biri olduğunu ifade edebiliyoruz. Geldik Ayetel Kürsi'ye. Ayetel Kürsi'yi bir okuyalım. Genel anlamda en bilinmesi gereken noktaları söyleyelim ama Ayetel Kürsi dediğimiz şey Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Ayetleri demiyorum, ayeti. Yani bir tane ayetten bahsediyoruz. Ve bu ayette Vesiya kürsiyuhus semavati vel ard. Vesiya kürsiyyu. O kürsi ifadesi geçmesi sebebiyle Allah'ın hükümranlığını, Allah'ın gücünü, kuvvetini ifade etmesi sebebiyle bu ayete Ayetel Kürsi isminin verildiğini öğrenmiştik. Dolayısıyla yine Ayetel Kürsi'de Allah'ın varlığını, birliğini, nasıl bir varlık olduğuna dair bilgilerin aktarıldığını da ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Son olarak şunu da söyleyeyim. Özellikle farz namazlardan sonra okunabileceğini ifade ediyor Peygamberimiz, tavsiye ediyor. Ve yine biz bunu korku anlarında, endişe anlarında, stresli anlarımızda okuyabileceğimiz bir dua olarak ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Peki hangi isimlerin bilinmesi lazım ya da ayet bazında hangileri karşımıza geliyor? Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Şu iki nokta bizim için aşırı önemli. Neden? Şimdi dedi ki Allahu la ilahe. O Allah ki ondan başka ilah yok. Yani tevhid inancından net bir şekilde bahsetti mi? Bahsetti. O zaman diyeceğim ki bir kere Ayetel Kürsi'de tevhid inancı, tevhid esası ön plana çıkıyor. Sonra dedi ki huvel, o hayyül hay, yani daima canlı ve diri. Daima canlı ve diri. Yani İnsan hayatını düşündüğümüzde doğuyoruz, ölüyoruz ve o arada canlılık sahibiyiz. Ölüm geldiği andan itibaren bizim canlılığımız, diriliğimiz son buluyor değil mi? Bedenen. Ama Allah-u Teala için bunun söz konusu olmadığı ifade ediliyor. Diyor ki yani o daima canlı, daima diri. Onun için ölüm söz konusu değil. Canlılığını yitirmesi söz konusu değil. O yüzden hay, hayat sahibi, canlı, diri olarak aklımızda kalsın. Kayyum, bütün varlığı idare eden, bütün varlığı yöneten ya da bütün varlığın bağlı olduğu varlık. Yani o var ki bu varlıklar var diyebileceğimiz bir ifade, bir isim. Ne diyeceğim? Bütün varlığın ya da bütün varlığı idare eden diyebilirim. İdare eden, yöneten de diyebilirim. Bütün varlığın sebebi olan da diyebilirim. Yani Allah var ki bu kadar varlık var olmuş. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu ne uyku tutar ne uyuklama tutar. Yani diyor ki sizin gibi değil, insanlar gibi değil, ihtiyacı yok uyumaya da dinlenmeye de ihtiyacın olmadığını söylüyor. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni. Ne dedi? Yerde ve gökte ne varsa hepsi Allah'ındır dedi. Aslında Allah'ın Melik ya da Malik ismini görebiliyoruz değil mi? Yani ne varsa, yerde ve gökte ne varsa, yaratılmış olan ne varsa her şey Allah'a aittir dedi. Ve yine onun izni olmaksızın kimsenin kimseye şefaatte bulunamayacağını ifade etti. Yani yardımda bulunamayacağını ifade etti. Sonra ne dedi? Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Burası da çok önemli. Ya'lemu. Allah bilir. Neyi bilir? Ma beyne eydihim ve ma halfehum. Yani sizin önünüzdekileri de arkanızdakileri de bilir. Yani siz ne yaptıysanız veya ne yapacaksanız Allah-u Teala onu bilir. Bu aslında kaderle ilişkili değil mi? Hani Allah'ın her şeyi bilmesi ilim demiştik ya. Hem ilim sıfatını görüyorum zaten. Ya'lemu diyor, o bilir dedi. Hem de hem bizim ne yaptığımızı ve gelecekte de ne yapacağımızı bilebildiğini söylüyor. O yüzden kaderle doğrudan bağlantılı olduğunu söyleyebilirim. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Onun ilmi olmaksızın, yine izni olmaksızın hiçbir şeyin olmayacağını ifade etti. Ve siya kürsiyuhus semavati vel ard. Kürsü ne demek? Güç, kuvvet, hükümranlık demek. Yani onun kürsüsü, onun gücü, hükümranlığı, kuvveti semavat vel ard. Bütün yeryüzünde, gökyüzünde kapsar dedi. Ve la yeuduhu hifzuhuma. Onları koruyup gözetmek ona ağır gelmez. Ve huvel aliyyul azim. Burası aşırı önemli bir şey yine. Aynı Hay ve Kayyum'daki gibi. Ali ismini ben ne, nasıl ifade ediyorum? En yüce olarak ifade ediyorum. Tamam mı? Ve huvel aliyyül azim. Azim ise en büyük demek. E hocam bunlar aslında birbirine yakın mı? Doğru, yakın. Ama şuradaki y'den aklınıza Ali isminin y'si gelsin. Tamam mı? Ali en yüce demek. Azim en büyük demek. Burayı da unutmayalım. Muhakkak soru olarak gelir. Hadi gelin sorularımıza bir bakalım. Aşağıda yer alan tanımların hangi kavrama ait olduğunu yanlarında yer alan kutucuklara yazınız demiş. Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle, yani bilgisi ve gücüyle evrende olmuş ve olacak her şeyi takdir etmesidir dedi. Bakın, Hiçbir şey bilmiyorsanız bile takdir ifadesini gördün ya, takdir etmesi dedi ya. Ben buradan zaten kaderi buldum mu? Buldum. O zaman ne yazacağım? Kader yazacağım. Anlaştık mı? Takdir etmesi, planlaması, programlaması kaderdir. Ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin, yani kaderde olan şeyin, kaderle, kaderde belirlenen şeyin yeri ve zamanı geldiğinde, özellikle şu ifade çok önemli. Yeri ve zamanı geldiğinde Allah tarafından yaratılması. Kazaya ilişkin en net örnek yaratmadır. Tamam mı? Tekvin sıfatıdır. Eğer size yaratmak, yeri ve zamanında e, var etmek diyorsa burada kesinlikle ve kesinlikle kaza ifadesini görmeniz ya da yazmanız gerekiyor. Aşağıda verilen durumların evrendeki yasalardan hangisiyle ilgili olduğunu tespit edin ve yazın demiş. Şimdi fiziksel yasa var, biyolojik yasa var, bir de toplumsal yasa var. Doğru mu? Doğru. Hangi olay hangisiyle ilgili bakacağım. Maddenin hal değişimi. Madde bana ifade ediliyorsa cevabım kesinlikle fiziksel yasa olur. İkinciye geçtim. Ağaçların meyve vermesi. Ağaç, bitki. O zaman biyolojik yasa. Bir canlının üremesi, çoğalması, büyümesi, gelişmesi, bunların her biri yine nedir? Biyolojik yasa örneğidir. Tamam mı? Suçluların cezalandırılması, toplumda huzuru sağlanması için, herkesin hak ettiğini alması için toplumsal yasalara uyulması gerektiğini söyledik ve burada da örnek toplumsal yasayla ilişkili diyeceğim. Adaletli gelir dağılımı yine aynı şekilde toplumun bireylerini ilgilendiren ve onların huzurunu sağlayacak olan bir şey. O yüzden toplumsal yasa yazdım. Gece ve gündüzün ardı ardına gelmesi. Gece ile gündüzün ardı ardına gelmesi, mevsimlerin değişmesi, işte dünyanın hareketleri gibi şeyler fiziksel yasa örneğiydi. O yüzden cevabım fiziksel yasa olmalı. Gayet güzel, gayet basit. Önemli olan ipuçlarını yakaladıktan sonra çözemeyeceğimiz soru yok. Külli irade ve cüz-i irade kavramlarını tanımını yazarak bu kavramlarla ilgili birer, birer tane örnek yazın demiş. Bakıyorum. Külli irade. Külli dedim ki her şeyi içine alan, her şeyi kapsayan demek. Külli irade ne diyeceğim o zaman? Sınırsız, sonsuz olan Allah'ın iradesidir. Bir sınırı yoktur dedik. İnsanın burada söz hakkı veya seçme durumu yoktur dedik. Cüz-i iradeye baktım. Nedir? Sınırlı ve sonlu olan insanın iradesidir. Bunlara birer örnek verin demiş ya. Mesela ben buna ders çalışmak diyebilir miyim? Diyebilirim. Mesela ibadet etmek diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bu benim irademle yaptığım bir şey. Peki külli iradeye ne örnek vereceğim? Ne yapabilirim? Mesela anne ve baba, değil mi? Baba. Ya da nerede doğduğumuz, ne zaman doğduğumuz bizim seçtiğimiz bir şey mi? Ne zaman doğduğumuz benim seçtiğim bir şey değildir. Allah'ın takdiridir. Dolayısıyla benim cevabım ne oldu? Örneklerim bu şekilde oldu. Geldik D bölümüne. Tevekkül ne demektir demiş. Kesinlikle aşırı önemli bir kavramda, unutmayacağız dedik. Tevekkül bir kere şöyle açıklanabilir.
Diyebiliriz ki insanın elinden geleni yaptıktan sonra işin sonunu Allah'a bırakmasıdır. Allah'a bırakması demektir. Ya da Allah'a dayanıp güvenmesi de diyebilirim. Allah'a dayanıp güvenmesi olarak da ifade edilebilir. Ne gibi örnek verdik peki? Dedik ki bir çiftçi verimli bir e, ürün elde etmek istiyor. Bereketli, bol ürün e, elde etmek istiyor. O zaman ne yapacak? Kaliteli tohum kullanacak, e, toprağını analiz edecek, suyu güzel ve verimli kullanacak, ilaçlama gerekiyorsa ilaçlama yapacak, gübreleme gerekiyorsa gübreleme yapacak. Sonra diyecek ki Allah'ım bana bol bol ürün ver. Çünkü ben elimden geleni dünyevi anlamda her şeyi yaptım, gerisi senden Allah'ım deyip dua etmek tevekküle e, uyan bir davranış olacak. Geldik E bölümüne. Yukarıda verilen atasözünü kaderle ilgili kavramlar kapsamında değerlendiriniz demiş. Tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Şimdi takdir Allah ne demek? Kader değil mi? Yani Allah'a, yani sonunu Allah'a bırakacağız. Allah ne verirse, Allah bizim için ne isterse, ne dilerse o olur. Ama sen tedbiri al. Sana düşen tedbir almaktır. Yani önlem almaktır. Yani elinden geleni yapmaktır. O zaman, o zaman ben ne diyeceğim? Elinden geleni yapmak diyeceğim. O zaman bunu ben tevekkülle bağdaştırabilir miyim? Evet, bağdaştırabilirim. Yani burası tamamen tevekkülle alakalı bir söz. İnsan ne yapacak? Evet, sonuç Allah'tandır. Biz Allah'a dayanırız, biz Allah'a güveniriz ama öncesinde elimizden gelen, yani bize düşen sorumluluğu da yerine getiririz. Yerine getirmemiz gerekiyor. O yüzden tedbir kuldan, takdir Allah'tan dedik ve bunun tevekküle doğrudan bağlantılı olduğunu ifade edeceğiz. Tevekkül ile doğrudan bağlantılı olan bir sözdür, atasözüdür. Kişinin elinden geleni yapmasını, sorumluluğu üstlenmesini ifade etmekte diye de ekleyebilirsiniz. Hazreti Musa'nın hayatına ilişkin beş bilgi yazınız demiş. Hazreti Musa evet çok fazla bahsediliyor. Kasas suresinde, Araf suresinde, Ali İmran suresinde çok fazla kıssasına yer verilen bir peygamber. O yüzden çok fazla bilgi sahibiyiz Hazreti Musa hakkında. Ne yazabilirim öncelikle? Hazreti Harun ile birlikte, yani kardeşi Hazreti Harun ile birlikte peygamberlik yaptı diyebiliriz. Doğru mu? Evet. Peygamberlik yapmıştır. İkinci noktada ne diyebilirim? Kendisine Tevrat indirilmiştir. Firavun'a karşı mücadele etmiştir. Hatırlarsanız hayatının bir bölümünde Medyen'e gidiyordu. Medyen'de Hazreti Şuayb'ın yanında sekiz on yıl kadar kalmıştır. İşte elinin bembeyaz olması, Kızıldeniz'i ikiye ayırması gibi e, mucizelerini de ekleyebilirsiniz. O yüzden sona da şunu ekleyelim. Kızıldeniz'i ikiye ayırarak kavmini Firavun'un ordusundan kurtarmıştır diyebiliriz. Mucize olarak da bunu ekleyebiliriz. Geldik G bölümüne. Aşağıda anlamı verilen Ayet-el Kürsi'de altı çizili olan ifadelerin Allah'ın isimlerinden hangilerini ifade ettiğini yazınız demiş. Allah ondan başka tanrı yoktur. Hatırlayın, tevhid inancı dedik. Eğer sorulursa tevhid inancından bahsedebilirsiniz.
O diridir demiş. Eğer bunu sorsaydı hay derdim. Hayat sahibi, canlı ve diri anlamında. Her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır demiş. Kayyum. Her şeyin varlığı ona bağlıdır. O yönetendir, çekip çevirendir. Kayyum ifadesi ilk olarak yazılması gereken isimlerden bir tanesi. Ne uykusu gelir ne de uyur, göklerde ve yerde ne varsa hepsi onundur. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları o bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği kişi müstesna, dilediği kişi dışında kimse bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir. Bak y'den aklıma gelecekti değil mi? Ali demiştim. Hatırlayın. Yüce. Y'den aklıma geldi. Ve mutlak büyüktür. En büyüktür dedi. Bunu da azim ile ifade edildiğini öğrenmiştim. E, genel çerçevede biraz bizi zorlayacak bir ünite arkadaşlar. Kavramsal bazda biraz zorlayacak nitelikte. Ama lütfen özellikle tevekkül kavramına, özellikle Allah'ın isimlerine, Ayetel Kürsi'de geçen isimlerine ve genel bilgilerine muhakkak bakıyorsunuz. Şimdiden hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.